Kardeşimden hoşlanıyorum.
Ne?
Özel bir eylem seçmek için toplam 7 yanıtı görüntüle.
Ne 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 ne? Ben bunu ilk okuduğumda aynen bu tepki verdim ve şu anda hala daha duyduğumda ne oluyorum. Hatta yazışmış 7 kişi.
Paneli tam ekrana genişlet.
Bir dakika.
Yanıtlar. Başlık. Et işareti etibarsız left susla herkes sevebilir. Et işareti etibarsız left. Madde işareti. 3 hafta önce. Et işareti Yağız Apel kardeşini kardeşin olarak sevebilirsin ama sevgili gözünde görüyorsan artık onu kardeşin gibi görmüyorsundur demek ki ben kötü algılansın diye yazmadım, arkadaşım avukat ve o ilgilendiği için yazıyorum bunları da bu arada. Benimle de konuşurken cümlelerinize dikkat edin lütfen.
Bir zahmet. Bir zahmet olacak.
Et işareti etibarsız left. Madde işareti. 3 hafta önce düzenlendi. Et işareti Yağız Apel ama yine de itiraf yapmışsınız buraya, o yüzden yani Hira'yı düşünüp yazdığınız için de sağ olun. Et etibarsız left. Et işareti Yağız Apel.
Senin ablam
Madde işareti. 3 hafta önce. Et işareti etibarsız left seviyorum işte Allah vergisi çok güzel fiziği ve benzerleri. Mükemmel, hayatımda gördüğüm en güzel kız yani görünce etkilenmemek elimde değil.
Tövbe tövbe.
Özel bir eylem seçmek için yukarı veya aşağı kay.
Ben bunu okumayacağım Yağız kardeşim.
Yanıtla.
Yani seninki manyaklık. Daha fazla okumayacağım. Hakaret değil bu arada.
2.41. 2.41. Kapat.